Ben konuşamam ya.
Saygılar, şu an Burma Camii'nin yan tarafındaki parktayız. İhtiyar amcalarımızla beraberiz. Evet, sizleri tanıyalım.
Benim adım Mehmet Ali Kuzu. Ben Kabaklar köyündenim.
Süleyman Çelik.
Evet, siz de Kabaklardansınız herhalde.
Evet, Kabaklar.
Evet, şu an ne yapıyorsunuz burada?
Vallahi biz oturuyoruz, konuşuyoruz.
Vallahi emekliler ne yapsın ya? Emekli adam kölgelerde dinleniyor. Ama Ramazan geldi çattı, bundan sonrası ne olur bilmiyoruz.
Bundan sonra ne yapacaksınız?
Bundan sonra Allah nasip ederse orucumuzu tutacağız yani, ne yapıyoruz?
Bundan sonra gölge serinliği daha çok arayacağız.
Gölge, aylakçılık ya, ne yapacaksın işte. Vakit geçiriyoruz öyle.
Evet, sizler ne söylemek istersiniz?
Ben de var, işte istirahat ediyoruz. Açık keyifsiz gibi. Doktora gittim, onlar dön olmadı. Bakalım şöyle yaşayıp gidiyoruz yani.
Yaşayıp gidiyorsunuz. Kendimiz taşıyoruz diyorsunuz.
Kendimiz taşıyoruz.
Peki, iyi günler.
Hadi bak.
Emeklilik iyi bir şey ya. Sen, Allah herkese göstersin yani. Sizler de böyle şey çekip durmayın da emekli olun, çekilin köşenize ya.
Yaşar Keleş.
Siz? Evet, buradan tekrar dönelim. Evet, Yaşar Bey. Şu an Burma Camii'nin yan tarafındaki parkta gölgede oturuyorsunuz.
Evet.
Nasıl geçiyor hayat?
Normal.
Gölge iyi mi?
Bölge derken Uşak mı bölge mi?
Hayır, gölge.
Gölge iyi tabii gölge.
Şöyle serin.
Tabii.
Peki nasıl geçiyor hayat? Emeklisiniz herhalde.
Evet.
Neler yapıyorsunuz? Günler nasıl geçiriyorsunuz?
Hiçbir şey yapmıyoruz yani. Normal geçiriyoruz günleri. Yokluk içerisinde.
Yani sıkıntılar var diyorsunuz.
Tabii canım, çok sıkıntılar var.
Hava sıcaklığı nasıl?
Sıkıntı hava sıcaklığı mı yoksa kendi ekonomik sıkıntılar mı var?
Hayır, ekonomik sıkıntı var. Benim yeteri kadar tahsilim var. Ekonomik sıkıntılar var.
Evet, ne gibi sıkıntılar var?
Ya örneğin maaşımız az.
Evet.
İkincisi Uşak Belediyesi'nin çalışmaları yetersiz.
Mesela ne gibi çalışma olması lazım sizce?
Mesela çayın üzerini kırdılar. Buyurun, pislik var çayda. Gece oldu mu benim evim burada, battaniyecilerin orada. Camı açtığın zaman sinek geliyor. Örneğin mesela Uşak'ta şey yok. Kaldırım sistemi yok. Kaldırım patronların. Bizim bir hakkımız yok. Örneğin ağır vasıta araçlar cirit atıyor şeyde, şehir merkezi.
Şehir merkezi. Peki nasıl yapılmaz lazım bunlar?
Vallahi bunları bir düzene koymak lazım.
Düzene koymak lazım.
Bunlar böyle hemen 5 dakikalık 10 dakikalık iş değil bunları. Plan program ister bunlar yani. Evet.
Peki başka söylemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Vallahi söylemek istediğim, belediye ekmek, ucuz ekmek şey yapıyor. Ondan memnunuz yani.
Yani yapılan doğru şeye
Doğru yapılandan doğru şeyden memnunum.
ama eksiklerden de bir an önce giderilmesini istiyorsun.
Eksiklerden mesela hastanenin oraya gitmesinden memnun değiliz. Gerçi o devlet politikası da. Çünkü gidip gelmek problem oraya.